Muhammed Yakut aslında kimdir? bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Diyarbakır'da doğmuştur. Diyarbakır Spor Kulübü eski başkanı Abdurrahman Yakut'un yeğenidir. bin dokuz yüz doksan iki yılında BOTAŞ'ta çalışmıştır. Plastikçiler Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanlığı yapmıştır. Ankara'da bir yağ fabrikasının da sahibidir. iki bin on iki yılında kamuoyuna yansıyan haberlerde Kocaeli Körfez ilçesindeki Denizaltı Petrokimya şirketinin sahibini kaçırarak dört yüz bin dolarını alan çete üyelerinin başında Muhammed Yakut vardı. İş adamının kaçırılması sonrasında başlatılan operasyonda Muhammed Yakut tutuklanarak cezaevine gönderilmiştir. on bir Nisan iki bin yirmi üç tarihinden itibaren YouTube'da Delilerin Delisi rumuzu ile siyasetçiler hakkında öne sürdüğü iddialarla tanınmaktadır. Muhammed Yakut, Sedat Peker'i yirmi yıldan fazla süredir tanıdığını ancak samimi ilişkiler içinde olmadığını söylemiştir. Sosyal medyanın gündemine bir anda giren Muhammed Yakut'un sabıkasının kabarık olduğu ortaya çıkmıştır. on dört ayrı suç dosyası bulunmaktadır.